Çekiyorum, al. Çek güzel. Oo. Aşağılara bak. Yükseliyoruz bak dağda.
Delireceğim baba, mutluluktan havalara uçuyorum.
Bak, oo, bayağı bayağı yüksek bir şeymiş lan.
Çok yüksek mi?
<laughs> Hadi kameraya çek.
Çekiyorum.
Şu anda teleferiğin içindeyiz.
Atla.
Ben ilk kez teleferiğe biniyorum.
Bayağı insanı etkiliyor, korkutucuymuş. Şu uçakla uçmak gibi.
Evet.
Hmm.
Ama uçak bundan biraz daha yüksek.
Şöyle geç kenara da görüyorsun ha. Bayağı yüksek lan bu lan.
Oo.
Antalya ayaklarımızın altında. Nasılsın Merit?
İyiyim iyiyim.
Bayağı yükseldik.
Alta baksanıza, otobüsler de dünya kadarmış.
Oo.
Uuu, vay canına. Çok büyük.
Sarısu da bayağı büyümüş biliyor musun? Bak sular dökülüyor.
Oo, bitiş çizgisine gelmeye başladı.
Bence gelmeye bir an önce başlayalım.
Evet. Evet. Yol altımızda. Vay anasını.
Wow, wow.
<laughs> Delireceğim resmen.
Vay anasını. Yükseliyoruz. Bak soğutucu da geliyor. Fan var.
Bu arada yavaşladık mı ne?
Alttan var. Evet, yükseliyoruz. Dik. Dik çıkıyoruz.
Olduğu için mi?
Evet.
Ay.
İnsanı korkutuyor.
Aynen.
Anne bak.
Oo, çok yüksekteyiz.
Dağa geldik.
Daha da yükseliyoruz.
Heyecanlandım be.
<laughs> Heyecanlandın mı?
Anne.
<laughs>
Heyecanlandım. Fotoğraf çekmeyi bıraktım.
Ee, bak heyecan.
<laughs> Oo.
Oo. Yol altımızda.
Evet.
Oo, bayağı güzelmiş lan. Sen, sen de ufacık bir tane vereyim diyeceğim diyordun. <laughs> Dağdakine ne yapacaksın? O kocaman. O çok daha büyük.
Devre kadar.
O çok daha uzun.
Oo, da, yol daha bitmiyor.
Onların geldiği hızda çıkıyoruz biz. Dönüyor bu kablo.
Ne kadar?
Ne?
Ne kadardı?
Bin metreye çıkıyoruz.
Oo. Ay, bakın. Bana ver kamerayı, bir kere çık bana ver.
Evet, evet. Dur dur bir. Tamam al.
Şimdi de bana ver.
Al kızı çek hadi. Oo, aşağıya bak.
Oo, aşağıyı çek anne.
Oo. Muhteşem lan.
Yukarı gideceğiz. Anne bak bak.
Evet, yukarı gidiyoruz. Harika ya.
Şş, yapma ya.
<laughs> Bu yaşanması gereken bir şey. Heyecanlıymış.
Aşırı.
Evet. Güzel değil mi?
Çok. Oo.
Oo.
Hızlandık.
Bu kadar yükseklik. Yükselmek.
Adamlar çok doldurmuşlar. Biz yalnız yalnız kaldık.
Daha iyidir yalnız olmak. Az kişiyle inmek daha iyi <laughs> bence.
İyidir ya.
Sence?
Senin bu göbekle nasıl bineceğiz?
Bence de iyi değil.
<laughs> Baksana.
Ya bak aşağıya bak, aşağıya bak.
Oo, otobüsler küçüldü.
Bizim araba bile gözüküyor. <laughs> Gördüm arabayı ağacın altında babacığım gözüküyor.
Nerede?
Ağacın altında.
Hangi ağacı?
Şurada.
Millet sıralanmış
Oo.
Gördüm.
sıralanmış.
Nerede? Hani göster parmağını.
Aşağıda, aşağıda şurada. Aşağıda ağacın altında.
Şu gri şey mi?
He?
Ay yukarıda bir mola verseydik.
Sallanıyor biliyor musun rüzgardan?
Sallanıyor, bir mola verseydik yukarıda.
Buralarda esiyordur canım. Dağların üstüne çıkıyor baksana. Şu yola baksana. Aa.
Aa, baksana da.
Dağın üstündeyiz. Bak aşağıya bak.
Ay bakmak istemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Delireceğim ya.
Güzel değil mi? Beğendin mi?
Ya bayıldım, bayıldım.
Ben de. <laughs> Çek bak beni bayıldı şimdi.
Muhteşem.
Antalya.
Bayıldın mı?
Bak Antalya yapmamız lazım Antalya.
Bayıl. Çok hareket etme istersen.
Aa, sallanıyor.
<laughs>
<laughs>
Zaten senin sayende teleferik zor zor gidiyor. <laughs>
Yok canım sende. O kadar değil, benimle dalga geçme bak.
Ay, ay zirveye az kaldı. Bir an önce bir gideydik. <laughs>
Ee, az kaldı zirveye. Daha var lan zirveye.
Dönecek miyiz?
Döneceğiz. Bu gidişin bir de dönüşü var arkadaş.
Gideceğiz orada bir oturacağız. Çay içeceğiz.
Öyle mi? Ha, aman aman iyi.
Evet.
Ay çok sevindim.
Hadi, hadi videoya çek, hadi, hadi.
Valla uçağa binmek kadar zevkliymiş. <laughs> Uçuyormuş gibi izlenim uyandırıyor.
Ay.
Deniz bir metre aşağıda. Aşağıya baksana denize.
Bakmak istemiyorum.
<laughs> Çekemiyordur sen korktun iyice.
Annem çok iyi. Doğası güzel.
Beril nasıl hissediyorsun kendini?
Çıldırdım resmen, çok güzel, baksana.
Evet.
Ben de çıldırdım korkudan.
<laughs> Aslı nasıl hissediyorsun? <laughs>
Korkmuyor canım.
Sayın seyirciler bin metre yüksekteyiz. <laughs>
Videosu mu kaldı baba?
Dağın tepesine doğru çıkıyoruz.
Bir metreden fazla resmen.
Valla on beş liraya değer.
Birazdan mola vereceğiz.
Burası boş biliyor musun?
on beş liraya da değermiş biliyor musun? He?
Boş burası.
Evet. Daha buralar.
Şu dağları göster.
Vay.
Evet, dağları görüyorum. Gösteriyorum bak. Orada bir şey yok. Dağlar var. Toros dağları. Ama şu arkada Antalya şehri var. bin metre aşağıda.
Oo! Molaya az kaldı.
Evet.
Evet, az kaldı. Sözde ben bana göre mola orasıydı ama
Evet.
<laughs>
molaya daha var.
Daha var. Daha var.
Baba.
Evet. Hı.
Sakın.
Dur seni çekeyim tamam. Dur bir saniye. Fotoğrafınızı çektim. Çekiyorum. Nasıl beğendin mi Beril? Güzel değil mi?
Hadi ya. Dur baba süper.
Annemi aradı. Kadın buraya gelemedi. İçinde kaldı. E şuradan çay alalım. Evet. Evet. Hiç tavsiye etmem diyor ya. <laughs> Çok uzak ya. Göründüğü gibi değil. Evet, doğa yürüyüş yapmak gibi bir şey işte. Arabayla bile yirmi, yirmi beş otuz dakika sürüyor ya. Motor gücü yani. Senin, senin de en çok söylediğin laf hangisi?
Her lafı söylüyor.
Ben
Armut piş ağzıma düştü dışında. <laughs>
Allah Allah, onu da söylüyorsun ya. Şimdi armut pişmeden mi ağzına düşüyor? Yemekler pişmeden mi ağzına düşüyor? Kim piş kim pişiriyor yemekleri?
Bazıları pişmiyor.
Evet.
Sen pişirsen şaşırırım zaten.
Bazen de ağzına veriyor değil mi? <laughs> Evet. Demek ki armut pişiyormuş, ağzına düşüyormuş.
Yalancı. Yalancı.
Tamam. Lavabo şuradaydı. Şurada. Şimdi çekiyorum. Nasıl burası? Güzel, beğendin mi?
Beğenmedik. Hadi teleferiğe binelim. Hadi ben çek.
Bineceğiz telef. Annen gelirsin gideceğiz.
Bir kerecik de ben çekimci olayım ya. Hiç çekim yap.
Çekiyorsun ya, çekiyorum ya, seni çekiyorum hep. Daha ne istiyorsun? Hep seni çekiyorum.
Bekleyin.
Fasilis'te deniz zamanı.